Arkadaşlar, Prenses Sanem kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün Sanem'le e, küçükken oynadığı oyuncakları size tanıtacak. Ee, al, ka, videomuza başlıyoruz. Evet Sanem, şimdi arkadaşlarımıza hoş gel, arkadaşlarımızın hepsine hoş geldin de.
Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Evet. Ee, şimdi başlayalım. Oyuncaklarını tanıtabilirsin aşkım.
Evet, bu, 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 bunu dayım almıştı bana.
Sana da, dayın mı almıştı bunu?
Evet.
Çok mu seviyorsun sen oyuncağını?
Evet, bebekken hep oynardım.
Şimdi kardeşin oynuyor.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar, şimdi topumu çekeyim. Topumu babam almıştı. Hep oynuyordu.
Nasıl ses çıkıyordu?
Böyle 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 ses çıkıyordu.
Evet, sen küçükken odanın içinden böyle peşinden koşturuyordun değil mi onu?
Evet.
Tamam.
Karıştırıyordum. Sonra da bunu, bunu ben istemiştim büyükten.
Evet, küçükken yolda giderken istemiştin. Onun bebeği de vardı ama sağ olsun Sanem Hanım kırdı bebeği. <laughs> Ama sen onu çok seviyordun. Böyle evin içine götürüp getiriyordun.
Ama ne yapayım? Şimdi de kalkın bu arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu kim almıştı biliyor musunuz?
Aa.
Devrem nene.
Ha, anneannesi almış arkadaşlar bunu Sanem'e. Bu o beşikteyken üzerinde çalınan müzik kutusu.
Ama çalışmıyor.
Çünkü çalışmıyor çünkü Sanem bozdu.
Ama
Ama Sanem onu çok seviyor.
evet, kırmadım ama. Bu, ama bu da bozulmuş.
Evet, Sanem'in kocaman tosbağı var. Arkadaşlarına göster tosbağı.
Arkadaşlar bu bozulmuş.
Arkasını göster.
Arkadaşlar arkası bozulmuş.
Evet.
Çünkü pilleri bitmiş.
Evet, göster bakayım o düğmeleri nasıl basıyordun, çalıştırıyordun aşkım düğmelerine. Normalde arkadaşlar şu düğme, gördüğünüz düğmelere bastığınızda renkli renkli müzikler çalıyor, renkli renkli ışıklar oluyordu ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyordu. Ee, Sanem küçükken sürekli onunla oynuyordu. Bunu da ona hediye getirerek teyzesi getirdi.
Evet.
Te- teyzene de teşekkür et. Değil mi?
Arkadaşlar teyzeme de çok seviyorum.
Evet.
Şimdi, şimdi
Bakalım şimdi hangi şey kaldı?
bu kaldı. Ama bu çalışmıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çalışıyor normalde ama.
Göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar normalde çalışıyordu ama bu Kim hediye etmişti biliyor musun? Şahin dayım.
Evet, bunu da en küçük dayısı Şahin hediye etmiş arkadaşlar. Bu, bu da aynı şekilde müzik kutusuydu. Ee, Sanem beşikte uyuduğu zaman çalınan niniler, müzikler oradan çıkıyordu. Sanem onlara bakarak uyuyordu.
Ama bozuldu.
Evet ama bozuldu. Çünkü artık sen büyüdün. Bu küçük şey bozuldu. Bunları zaten bundan sonra birilerine vereceğiz.
Küçültelim.
Hadi şimdi diğer oyuncağımızı tanıtalım arkadaşlarımıza. Bakalım ne çıkacak poşetinden.
Şimdi çingara. Çingara, çingara.
Evet. Geldik Sanem'in en sevdiği oyuncağına.
Bunu kim almıştı biliyor musun? Ö- Öznur teyzem.
Evet, bunu da Sanem'in en küçük teyzesi olan Öznur teyzesi almış. Sanem teyzesini çok seviyor.
Evet. Arkadaşlar yanlarda böyle çalabiliyor.
Evet.
Sonra da elinizle döndürebiliyorsunuz.
Nasıl döndürüyorduk ben görmedim bakayım. Aa, öyle dönüyor muymuş?
Evet. Ama şöyle de elinizle döndürebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ettik Sanem Hanım. Şimdi yeni oyuncağınıza geçelim.
Ha, bunu da kim almıştı biliyor musunuz hatta?
Oo, Galatasaray topu var arkadaşlar oyuncak. Görüyor musunuz Sanem'in?
Evet, Galatasaray yürüyor ama.
Evet. Ne güzel ayakkabıları varmış Sanem onun.
Evet.
Ay sen küçükken bunlarla çok oynuyor musun? Senin çok oyuncağın mı varmış küçükken ya?
Evet.
Peki bunu kim aldı kızıma?
Ee, çim çim. Çim, el, çim çim. Çim.
Ama, ama ben hatırlıyorum bunu kimin aldığını.
Çim.
Sevda teyzen almıştı bunu sana.
Bu arkadaşlar bunu da Sevda teyze varmış.
Evet.
Ama bunun, bunun çirkin çorabı var.
Evet. Ama çok güzelmiş değil mi? Bir daha göster ayakkabılarını arkadaşlarına. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlı bir oyuncakmış.
Burası da beyaz, altı da kahverengi.
Evet.
Burası da kırmızı.
Aramızda kalsın arkadaşlar. Şu an bu oyuncakların hepsiyle Esin oynuyor.
Evet. Şimdi buraya atalım.
Tamam.
Ee, bakın şöyle. Bakalım. Arkadaşlar derdiğinizde de bu, bunu oynuyordum ben hep.
Önünü de göster bakayım arkadaşlara. Çevir. Diğer tarafı da çevir bebeğim. Evet. Aa, çok güzelmiş o.
İç, içinde rengarenk şeyler var.
Boncuklar var değil mi?
Evet.
Onu yapınca boncuklar ses mi çıkartıyor?
Bak çingarat.
Oo, baya güzel şeylerin varmış senin.
Bunu bunu kim almıştı biliyor musunuz?
Kim almıştı ben bilmiyorum.
Ee, e, şimdi biliyor musun? Sabahat Nene.
Ha, arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Babaannesi almış ona. Benim hiç haberim yok. Tamam, bırakalım onu da.
Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Tabii ki bu. Bunu kim aldıysa söyleyeyim. Biliyor musunuz? Bu ne?
Bakayım, göster bakayım ilk başta arkadaşlarına. Arkadaşların görmedi nasıl bir şey. Aa, o,
Bunu ben doğduğumda almıştılar.
evet, o ne kadar güzel bir şeymiş. Yüzü, gözlerini göster bakayım arkadaşlarına. Hayır, diğer tarafı. Diğer tarafı çevir.
Evet.
Evet. Aa, iki gözü var onun.
Evet. İkisi siyah. Buraları kırmızı, bu da renk. Burası da mavi.
Evet.
Bunu da kim aldı? Söyleyeyim mi?
Evet.
Tabii ki Sabri dayı.
Hmm, dayısı almış. Teşekkür ediyoruz ona da.
Ah, elimi çarptım arkadaşlar.
Oo, acıdı mı?
Hayır.
Tamam.
Bu ayıcığımı da söyleyeyim.
Aa, evet.
Çok sevdiğim oyuncuyum.
Evet, beşiğine s- bağlı olan oyuncağı Sanem bunlara sürekli vurup vurup hepsini koparıyordu.
Evet.
Anlat bakayım şimdi o şeyi. O ayıcık ne kadar güzelmiş.
Böyle vuruyordum, vuruyordum, vuruyordum.
Bir de altta da küçük oyuncağı varmış onun.
E. Kalp.
Hayır, ayıcık varmış küçük altta da.
Evet. Ha, bir de fil var çocuk.
Bakayım, yüzünü göster. Evet ya, çok güzelmiş.
Ama bunun düğmeleri yok.
Çok güzelmiş. Tamam. Bu oyuncağımızı da bırakıyoruz. Bakalım yeni oyuncağımız kim?
Bunu kim aldı?
Aa, kim aldı bebeği?
Söylemedim. Tabii ki babam.
Evet, zaten o müzik kutusuyla birlikteydi onlar.
Evet.
Hadi bırakalım, yeni oyuncağımıza geçelim.
Bunlardan geçiyoruz.
Tamam.
Bunlardan ikisini çıkartayım.
Çıkart bebeği.
Bir tanesi düştü, alır mısın? Şunu da alalım.
Tamam.
Bakar mısın maymun?
Aha.
Ama kır, kırdım ben.
Tamam.
Ama büyüğünde kırdım.
Tamam. Anlat arkadaşlarına. Bunlar da yine e, beşiğinde olan e, müzik parçalarının parçaları arkadaşlar bunlar da.
Bak. Ama buna bakar mısın? Ne korkunç.
<laughs> Korkunç mu?
Babacığım bu ne?
O ayıcık, küçük ayıcık.
E, hayır, bunu demiyorum. Bu küçük şey panda.
Panda. Evet. Sarışın panda.
Ama turuncu, e, turuncu olsaydı.
Bak mavi de var orada. Yeşil de var. Bak mavi.
Ama mavi olmaz. Mor olmalıydı.
Sarı var. Bak yeşil de var. Mor. Bak pembe.
İkisi de pembe.
Evet. Tamam, pembeyi atalım kutumuzun içine.
Ama, ama bunu takmalıyım.
Sonra takarız onları.
Bunu böyle taktık. Geliyor.
Kutumuzun içine attık.
Tak. Arkadaşlar.
Şimdi mavi sarısı geldi.
Bun, bunlar aynı. Bunu da kutumuza atıyoruz.
Evet. Evet.
Bu da aynı.
Mavi kutumuzun içine atıyoruz. Aa, senin bir oyuncağın daha varmış o.
Ee, onu evet, onu da aşağıda almıştı.
Kız ne güzel o. Tamam.
Bunu da babam almıştı.
Tamam.
O da o da o da o da kaplumbağamın şeyi gibi.
Tamam. Başka hangi oyuncakların varmış?
Bir de telefon oyuncağım vardı. Açıyorum.
Bitti mi oyuncakların?
Hayır. Bak daha çok var.
Tamam, göster arkadaşlarına.
Bana atsana şöyle. Arkadaşlar dediğinize derim.
Ay arkadaşlar ne kadar güzel bir arabası varmış Sanem'in.
Bak.
Kendini bırakıyorsunuz kayıyor.
Arkadaşlar bakar mısınız yürüyor.
Bak.
Babama açtım.
Arkadaşlar, e, Sanem'e oyuncak tanıtma birinci videosu burada bitiyor.
Bitiyor.
E, herkese çok teşekkür ediyoruz. Değil mi aşkım?
Evet.
Hadi arkadaşlarına çok teşekkür et.
Arkadaşlar size bir söyleyeceğim var. Bayramımızın kutlu olsun.
Evet, geçmiş bayramları kutlu olsun herkesin.
Ve size kalp gönderiyorum.
Ve kanalımıza Oy. Kanalımıza da abone olmayı unutmasınlar.
Kalp atıyoruz bir de.
Öpücük dağıt arkadaşlara. Kocaman öpücük.
Ben